Bugün Google'la beraber aslında retail sektöründe biraz daha diğer sektörlerde, özellikle büyük veri tarafında, ileri analitik tarafında neler yapıyoruz biraz onlardan bahsettik. Özellikle diğer sektörlerden edindiğimiz e, sektörel tecrübelerin teknolojik tecrübelerle harmanlayıp aslında retail sektöründe neler yapılabilir biraz onlardan bahsetmek istedik Google'la beraber. E, biz GTECH olarak aslında yıllardır veri analitiği ve iş zekası yapıyoruz. Yaklaşık yirmi yıllık bir şirketiz. yirmi yıldan beridir aslında bu işleri yaparken biliyorsunuz son yirmi yılda, son on yılda daha çok veri çeşitlenmeye başladı. Aslında kurumlar biraz daha yapısal olmayan verilerden veri üretmek zorunda kaldılar. Aslında biz buna veriden bilgi üretme ihtiyacı diyoruz. Şirketlerde biraz daha özellikle unstructured verilerin analizi, bunların içerisindeki değerli veriyi anlamlandırarak aslında kendi iş yapış şekillerine yön verme ihtiyacı ortaya çıktı. Biz GTECH olarak son yıllarda özellikle bu tarafta müşterilerimize hizmetler sunuyoruz. Aslında sunumda da bunun örneğini verdim. Biz son yıllarda aslında önceki yıllarda ne oldu sorusunun cevabını geçmiş dataya bakarak müşterilerimize bu soruların cevaplarını verirken artık ne olacak, ne olabilir gibi aslında biraz daha e, ileriye bakmalarını, biraz daha ileride neler olabileceğini tahminleyecekleri sistemler kuruyoruz. Bunun dışında finansal çözümlerimiz var. E, İş zekası tarafında müşterilerimize destek verdiğimiz gibi database ve sistem yönetimi tarafında, risk analitiği tarafında müşterilerimize çözümlerimiz mevcut. E, toplantıda özellikle bir kere çok verimli oldu. Bence e, hem C E O'lar için e, hem de bizim için çok verimli oldu. Sektörel olması gerçekten bence çok değerli. Çünkü her sektörün kendine özel problemleri var. E, bu masa etrafında şirketler ortak bir şekilde bunları da konuşabildiler. E, birbirlerinin yaptığı projelerin aslında başarılarını veya başarısızlıklarını da konuşup bu başarı veya başarısızlık sebeplerini de aslında e, işlerinde konuşma fırsatı oldu. E, bu açıdan e, bence çok verimliydi. E, genelde aslında bahsettiğimiz senaryolar veya bahsettiğimiz çözümlerin farkındalığının olmuş olması bence çok önemli. E, bunların üzerinde zaman harcanmış olması çok önemli. Burada tabii ki en büyük problem, ben toplantıda ondan bahsetmek istedim. E, buradaki en büyük problem yaptığımız yatırımın karşılığını alabilecek miyiz sorusu. Çünkü gerçekten aslında ülkemizde para zor kazanılıyor. Bu parayı doğru bir şekilde harcamak, doğru size'da harcamak veya bu parayı devamlı harcamak yerine kullandığım zaman harcamak ki burada aslında cloud teknolojileri biraz daha devreye giriyor. Bence retail sektöründe bunlar çok değerli şeyler. Kullandığın kadar öde veya bu teknolojiyi doğru zamanda kullan gibi şeyler. Bence bunlar toplantı için çok verimli şeylerdi. Bu, bunlar konuşuldu toplantıda ve bence gerçekten de verimli olduğunu düşünüyorum.